Vazgeç göstermiyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu şey çok geliyor, hani milletin kafası ulan bu çekmiyor mu, çekişi mi az? Vallahi çok bilemem, bakacağız. Şimdi mesela Sefaköy rampasını beğenmeyeceksiniz ama o da normalde çok kullanılan, sık kullanılan bir rota. Ee, karşılaştırma, kendi motoruyla karşılaştırma yapmaya, yapmak isteyen arkadaş da aynı rotada yakın deneyimi elde edebilir yani. Sonuçta benim kilom mesela doksan beş kilo ile biniyorum ama sırt çantası falan doksan yedi yüz arasını buluyor. Ciddi kilo, ciddi ağırlık. E bu etken. Onun haricinde gaz tepkim, e, hassasiyetim, uyguladığım o gaz, e, şeyi çevirme yöntemi, pratiği ben de farklı, sizde farklı. O yüzden en azından bir fikir verebilir şeyle alakalı. Bu rotada da bayağı trafik oluyor ama ona rağmen normalde sahilden yaptığım yolu buradan yapayım. O arayı da bir görelim. Motorcu abiler şimdi kuryeler şeyden çıkacaklar. Şu aralardan, bak bunun gibi mesela. Bir tane daha Trendyol var. O da çıkacak. Burada yol çalışması var. Ondan dolayı bu trafik her gün böyle bildiğim kadarıyla. Ben de bu sebeple çok girmiyorum bu tarafa. Ama sizler için girdik. Büyük arabaların yanından geçerken bir tık daha dikkatli olalım. Buradan yandan mı gidelim? Bence buradan gidelim ya. Şimdi buradan da son dakika fikir değiştirip yan yola zıplamak isteyen abiler olabiliyor. Zıplangaç abiler. Buradaki şerit şeylerini yeni atmışlar. O yüzden onlara dikkat edelim. Kalın olmuş. Bir tık sizi kenara atabiliyor. Şöyle bir yol verdim.
Şurayı bir kontrol edelim. Gelen giden var mı? Yok. Şuradaki şeyden sonra çıkalım mı? Taksici abimiz yolumuzu verdi. Buradan da zıpladık. Buraya, buradan yolu genişletiyorlar anladığım kadarıyla. Artık metrobüs için mi, E beş için mi, ama metrobüs içindir kuvvetle ihtimal. Bilemiyorum. O yüzden e, yol daraldığı için burada bir trafik yapıyor. Bir de yukarıda yapıyor bildiğim kadarıyla. Cihaz dört yüz kilometre oldu. Cihazın sevmeyeni çok. Hani özellikle ulan bu paraya niye bunu alıyorsunuz, bunu alın diyenler var. Bu bir tercih. Hani e, ben normal günlük işlerde çok kısa süreli kullanıyorum motoru. Kuryecilik yapmıyoruz. Dolayısıyla bana birazcık daha mesela şekli, şemali, estetiği daha iyi geliyor bu motorun. Daha önce söylediğim gibi bu sebeplerle aldık. Kampanyası da fena değildi. Sen diğer e, daha ucuz motoru tercih ediyorsundur. Eyvallah, ona da eyvallah. Ama bu yorumları <clears throat> yaparken e, saygı noktasını... Geçen bir arkadaş yazdı yazdı yazdı. Ben de cevap verdim. Ulan sen, sen de lazımsın bu ülkeye gibisinden ama eyvallah, onun fikridir, sevmiyordur, olumsuz yorum yapıyordur. Oraya kadar tamam. Sonra arada bir yerde demiş ki bu motoru alan ahmaklar. Ulan sana ne anasını satayım yani, alır almaz. Ahmaktır değildir. Onu görünce kaldırdım yorumu. Normalde yorum kaldırmam. Hani olumsuz yorum istediğiniz kadar yapabilirsiniz yani. Ama saygıyı aşmayın. Motor dört yüz yirmi ikide rodajı oluyor yavaş yavaş. Gene benzini bitirdik. Bir ara benzin de alırız. iki litre var. Bu ışık yanmaya başladığında iki litre depo kalıyor rahat rahat. Ben vizörü kapatmadığım için birazcık rahatsız ediyor. Şu sürüş eğitimini ben ilk defa sürüş eğitimi aldım. Akabinde hep şeyden yapıyorduk bu işleri. YouTube'dan seyret, biraz uygula, pratik yap. Ee, sürüş önemli, eğitim önemli arkadaşlar. O eğitimi özellikle de ücretsiz bir eğitim alın. seksen altı ile girmiştim. yetmiş sekizlerle beni buraya çıkardı. Ama tabii duracağım. Elimi gazdan çekeceğim. Bir tırcı abimiz burayı Şöyle bir güzellik yapmış bize. Ha, burayı yetmiş yedi yetmiş sekiz ile tamamlardım. doksan beş yüz kiloluk bir yükle beraber. Şu anda da altmış yedi ile zaten bitirdim. Ya çekiş var, neye göre yok. Bu deneyim videosu. Ben bunu da kendi deneyimimi çekiyorum. En azından merak eden arkadaşlara fikir vermesi açısından inceleme videosu ayrı. Orada çok daha fazla benzer skuterı denemiş olmak gerekiyor. Ha, onu da denediğim zaman onu da yaparım ama sanmıyorum yani öyle çok e, benzinli tar tarafta bu işleri yapmak düşüncesinde değilim. Ama olursa bakarız, onu da yaparız yani. Ama cihaz yani yüz yirmi beş hava soğutmalı bir cihazdan bence bekleneni veriyor. Ve şu anda rodajda hala rodajla devam ediyor. Ee, muhtemelen kısa sürede ben rodajı da tamamlarım gibime geliyor. yüz bir gördüm. Şeyde bu Yeşilköy Hava Harp e, Okulu Müzesi var. Orası hafif aşağıya rampa. Yeşilköy tarafları. Çok böyle abartı değil, ufak bir rampa. Orada kaptırdığım zaman yüzü devirdikten sonra yüz birde sanırım <clears throat> kesici mi giriyor? Yani alet bir dakika duruyor, tekrar e, gaz veriyor. Duruyor, tekrar gaz veriyor gibi bir hissiyat oluştu bende. Belki de hani yüzü gördük ulan, onun da etkisi olabilir, bilmiyorum. Ee, yüzden sonra sanırım bir kesici var. Yani her e, yol yolumda da bir kere cihazı yüksek hızla bir deniyorum. Bir kendine gelmesi açısından. Sonra normal gene ufak e, devirlerde rodajı yapmaya devam ediyorum. Bir tane hakkı var. Şu anda da onu yaptık zaten gelirken. Bugün için, bu sürüş için. Tesla. Pır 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 pır. Dal, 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 dal. Dalsana, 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 dalsana. Dal, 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 dal. Eğitimden bahsediyordum. Ah, yürü git. Akrapovic.
Ee, virajlarda şu bakışı kaçırmama olayını bende çok azalttı. Çok faydası oldu. Kafayı dik tutup e, görüş açısını taramayı taramaya çok faydası oldu. Gazı kesiyordum virajlara girerken. Hani çok böyle abartı hızlarda değiliz ama kesmemem gereken yerde kesiyordum. Gaz sürekliliği tarafına e, faydası oldu. İki parmağım şu anda görünüyor mu bilmiyorum. Frenin üzerindeydi normal gidişte. Bu herhalde elektrikli skuterdan kalma. Onu değiştirmeme sebep oldu. Olmaya başladı. Kafamın bir tarafında onlar var. Ama en çok da viraja girerken hani ufu uf yani sürekli ufka bakmamız lazım. Döneceğimiz yere de bakınca ve alette çok abartı yüksek hızlarda değilse gayet güvenli bir şekilde döndürüyor sizi. Ee, şeyden bahsedip eğitimden bahsedip yarım kalmıştı o şey lügat muhabbet. Alın abiler, yani özellikle birebir eğitim veriliyor size. Bir tane hoca tahsis ediliyor. Ee, bu nimet bence, ya ben zaten biliyorum bunları deyip şey yapmayın, pratiğiniz artıyor konuyla alakalı. Ben şimdi buradan bir file market yapayım. Dolayısıyla bu videoda böyle bir video olmuş olsun. Hafif rampa videosu, hafif. Sefaköy rampasındaki, yani bu Avrupa yakasının en çok kullanılan rotalardan bir tanesi. Merak eden de kendi yüz yirmi beşliğiyle de bu rotayı deneyimler. Böyle deneyimleme iyidir. Şurada duralım. iki dakika. Bağlamayayım ya. Ulan hep böyle oluyor zaten. Burada bağlamayalım. Ne olur ki kim çalar ki oluyor. Ondan sonra motoru yerinde bulamıyoruz. Hemen gideyim. Alışverişimi yapıp çıkayım. Haydi kolay gelsin.